Merhaba, ben Murat Uğur. Bugün yoğun istek üzerine size çizgili zımpara nasıl yapılır onu göstereceğim yoldaşlar.
Öncelikle aslında tam ortadan da denemez. İlk önce buralarını bu şekil köşeli bir masanın üstünde kırıyoruz. Ondan sonra bunları böyle katlıyoruz bu şekilde. Zımpara 5 parmak olduğunu düşünün. Şu şekilde. 5 parmağın ikisini çıkartıp arkaya atıyorsunuz.
5 parmak.
Yani böyle katlıyorsunuz. Ondan sonra katladığınız yerleri bu şekil tamamen kırıyorsunuz.
Burayı kesmemiz gerekecek.
Taşları aldıktan sonra falçatayla buradan kesiyorsunuz. Tamamen düz olmasına gerek yok. Zaten bu tarafları içe gelecek. Yamuk tarafı dışa kalacak.
Bir de falçatanın bıçağını mı değiştirdik? Evet. Vay be.
Zımparamızı iki parçaya böldükten sonra kaykay tahtamızı bu şekilde koyuyoruz. Öncelikle düz tarafı hiç dokunulmamış, yani orijinal kesilmiş tarafını içe denk getiriyorsunuz bu şekilde. Ay moruk. Şimdi normal zımpara çekermiş gibi konkevle topun arasını kesiyoruz. Zımparalarımız burada kalıyor. Çünkü tahtanın üstünde iki parça zımpara olduğu için köşelerine zımparalamak lazım.
Wow!